Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videoyla devam ediyoruz. Şimdi elime aldım bu tarot destesini sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlarımıza özel karıştırıyorum. Nisan ayını bitirirken Nisan'ın son haftasını değerlendireceğiz. 24-30 Nisan arası için şöyle siz sevgili boğalara özel genel bir duygu durum açılımı oluşturacağım. Lütfen siz de kartlarıma konsantre olun ki en doğru rehberliği alabilelim sevgili boğalar. Bakalım 24 Nisan haftası için kartlar sizlere nasıl bir öngörü sunuyorlar. Hazırsanız hemen şöyle ilk 3 kartınızı çekiyorum. Üçer üçer devam edeceğim. Bu arada bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında ekli olacak. Bu hatırlatmayı da yapmış olalım sizlere. Şimdi gelelim açılımınıza sevgili boğalar. Bir kızgınlık enerjiniz var. Bir böyle öfke enerjisi içerisindesiniz. Böyle birine karşı duymuş olduğunuz bir öfke var ki içinizde hani böyle patladı patlayacak durumunda. Kontrollü olmaya çalışıyorsunuz. Kontrollü gitmeye çalışıyorsunuz ama belki de hani o öfkenizi karşı tarafa yansıtmak da istemiyorsunuz. Lakin bu durumda da zorlandığınızı da söyleyebilirim. 24 Nisan haftasına biraz böyle bir giriş yapmış gibisiniz. Bu anlamda hani biraz bu öfke, içinizdeki bu kontrol etmekte zorlandığınız o kızma duygusu sizi biraz zorluyor ama inanıyorum ki o patlamayı yaşamayacaksınız. Bu arada hedeflerinize giden yolda da hani iş anlamında, belki özel hayat anlamında hedeflerinize giden yolda da hızlı bir hareket etme durumunuz söz konusu. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Lakin gizli düşmanlıklara da dikkat çekiyoruz burada. Yine 24 Nisan haftasında fark edeceğiniz ya da fark edemeyeceğiniz böyle gizli düşmanlarınız var gibi görünüyor. Gizli düşman ne demektir? Dost gibi görünen, yüzünüze gülen ama aslında dost gibi davranmayan, daha doğrusu arkanızdan kuyu kazan insanlar olduğunu söyleyebilirim. Dilerim ki fark edersiniz. Dilerim ki bu kişi ya da kişilerin niyetlerini anlarsınız. Ama benim burada size tavsiyem şu olur ki bu süreçte özellikle 24 Nisan haftasında iyinizi de kötünüzü de çok fazla etrafınızdaki insanlarla paylaşmamanızı tavsiye edebilirim. Çünkü çok dostane bir şekilde anlatacağınız şeyler içinize dökmeniz karşı tarafı içten içe mutlu edebilir. Ya da bunun tam tersi hani dostane bir şekilde mutluluğunuzu paylaşmanız karşı tarafı rahatsız edebilir ve negatif enerjilerini sizin üzerinize salabilir o karşı taraftaki insanlar. O yüzden bu hafta özellikle iyinizi de kötünüzü de çok emin olmadığınız insanlar dışında olanlarla lütfen paylaşmayın sevgili Boğa burçları, bunun yanı sıra aile içinde de bir yardımlaşma, bir destekleme, birbirinize gerek sizin ihtiyacınız olan desteği aileden alma, gerek aileye ihtiyaçları olan desteği verme gibi bir durumunuz da söz konusu. Yani aile içi iletişim, aile içi birbirinizi desteklemeniz de söz konusu olacak gibi görünüyor. Yani tam bir aile gibi hissedeceğiniz bir hafta olabilir sizler için. Tabii ki şu hatırlatmayı da her zaman olduğu gibi yapıyorum. Bu bir genel açılım ve genel açılımlarda biliyorsunuz ki %100 nokta atışı yapmamız söz konusu olamıyor. O yüzden lütfen biliyorsanız eğer yükselen burcunuzu, hatta biliyorsanız ay burcunuzu bile takip edin sevgili boğa burçları. <clears throat> Güzel. Evet, böyle inişli çıkışlı bir hafta olacak belli ki sizin için. Hani en başta da söyledik ya, bir öfke duygusu içerisindesiniz. Belki de hani bu duygunun sizde hissettirdiği başka şeyler de olabilir. Belki insanlara fazla mı değer yüklediniz? Yani bir nankörlükle mi karşılaştınız? Bu mudur sizi böyle öfkelendiren bilmiyorum ama bir beklenti duygunuz sanki karşılanmamış ve o beklediğiniz şey, birinden beklediğiniz belki bir yardım, belki bir iyilik, belki bir his, buna ulaşamadığınız için de kendinizi yorgun, bitkin, fiziksel olarak bile hasta hissetmeniz söz konusu. Yani hani psikolojik olarak insan yorgun olduğunda zaten bu ister istemez fiziksel olarak da bir yorgunluğa dönüşüyor ve kendimizi hasta gibi hissediyoruz. Hak etmediğiniz bir durumla karşılaştığınızı düşünüyorsunuz. Dediğim gibi kimden neyi beklediyseniz o beklentiniz karşılanmadığı için kendinizi biraz böyle acıma çukurlarına çekmiş olabilirsiniz. Biraz güçsüz hissediyor olabilirsiniz. Biraz yıpranmış, yaralanmış hissediyor olabilirsiniz. Belki bu duygu size bu öfke duygusunu katıyor. Bilemiyorum. Böyle bir enerji de var üzerinizde. Ama geçici olacağını söyleyebilirim. Aksine bu duygudan eser kalmayacak. Hatta siz güçlenerek, iyileşerek şifalanacaksınız inşallah. Hem ruhen hem mental olarak hem fiziken, hani her düşüşün bir çıkışı vardır deriz ya, aynı o durumu, o hissiyatı yaşayacaksınız. Belki 24 Nisan haftasına böyle mutsuz, öfkeli, işte sırtınızdan bıçaklanmış, nankörlük görmüş, beklentileriniz karşılanmamış böyle bir hissiyatla girebilirsiniz ama sonrası için, hatta bu haftayı tamamlarken yeniden hem mental olarak hem ruhen hem fiziken yeniden ne kadar güçlü olduğunuzu görüp hatırlayıp ayağa kalkacaksınız inşallah. Dediğim gibi biraz inişli çıkışlı bir hafta ama sonuç şimdilik iyi gidiyor. Bakalım şöyle 3 tane daha kart çekelim. Bu son 3 kart bize nasıl bir öngörüde bulunacak?
Bu arada şunu da söylemek isterim ki kendim için videomu beğeniyorsanız, hayatınızdan bazı parçalar buluyorsanız lütfen böyle videoların devamı için Reel'de de beğenip yorum yapmayı ihmal etmeyin sevgili boğalar. Güzel. Harika. Bakın işte her inişin bir çıkışı oluyor. Gerçekten bu hep böyle oluyor. Sorunları belki de biraz karşılama şeklimizde bu durumu toparlamamıza yardımcı oluyor. O yüzden şimdilik hakikaten şu an kötü hissediyor olabilirsiniz ama haftanın sonuna doğru, yani Mayıs ayına girerken artık çok daha güçleneceğiniz, çok daha kendinizden emin olacağınız, kendinizi ortaya koyacağınız, gerek kendinize karşı gerek etrafınızdaki insanlara karşı işte ben buyum diyeceğiniz bir süreç var önünüzde sevgili boğalar. Bunu kendiniz de içinizde de çok hissedeceksiniz ki en önemli olan da bu zaten. Bu güçle birlikte yeniden ayağa kalkma durumu söz konusu. Güzel şeyler de olacak. Kutlamalarınız da olacak inşallah. Böyle aile içi olabilir, bir arkadaş çevrenizde bazı kutlamalara katılabilirsiniz. Belki sizin hayatınızdaki bir gelişme, belki ailenizden birinin ya da böyle bir arkadaşınızın bir başarısını bir araya gelip kutlayıp böyle keyifli zamanlar geçireceğiniz bir gündeminizde olacak gibi görünüyor. Bu anlamda keyifli zamanlar da var önünüzde sevgili boğalar. Sadece şu konuda sizi uyarabilirim. Sizi aşağıya çeken, egoistlik yapan, bencillik yapan, belki de narsistlik yapan insanlardan lütfen uzak durun. Lütfen bu insanların sizin keyfinizi kaçırmasına izin vermeyin. Çünkü bununla sınanabilirsiniz. Bakın bir gizli düşmanlıklar dedik. Sınanabilirsiniz dedik. Böyle hani başarılarınızla, mutluluğunuzla mutlu olmayan insanlarla sınanabilirsiniz. Bir de böyle belki kibirleriyle, belki egoist tavırlarıyla, bencillikleriyle sizi aşağıya çekmek isteyen insanlarla da sınanma durumunuz söz konusu olabilir. Bu insanlara karşı da lütfen dikkatli olun. Ben güzel şeyler olacağına inanıyorum. İnişli çıkışlı bir hafta, kötü hissederek giriş yaptığınız bir hafta belki ama inşallah bu haftadan çıkışınız zaferli olacak. Yeter ki hem kendinize inanın hem enerjinizi yüksek tutun sevgili boğa burçları.
Efendim, bu açılımla ilgili benim söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar. Öncelikle beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için her birinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradaydınız, iyi ki varsınız. Kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyin diyorum. Belki benimle ilk defa karşılaştınız, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız yine beni çok mutlu edeceğinizi söyleyerek bir sürçülisan ettiysem ki eminim ki etmişimdir, her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.